Esselamu Aleyküm. Ben izleyebilen herkesi evvela her zamanki gibi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Mübarek bir Ramazan ayındayız. Herkese hayırlı Ramazanlar da diliyorum aynı zamanda. Benim adım da Ramazan. Böyle bir mübarek Ramazan'da dünyaya gelmişim. Onun hürmetine babam da adını Ramazan koymuştur. Rabbim bayrama da kavuştursun inşallah. Bir şeye değinecektim. Değindiğim konu bize bir şey göstereceğim. Evet, bugün de hava kapalı. Güneş yok. Arı yine uçum yapıyor az biraz. Biz burada kışlatmayı yaparken kışlatmayı çok başarılı bir şekilde yapıyoruz ama en büyük kaybımızı böyle bu erken bahar döneminde yapıyoruz. Arı gelip konuyor. Bazen de uçmuyor. Kovana girmiyor. Böyle ufak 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 bizim kaybımız daha fazlalaşıyor. Kaybımız daha da artıyor. En büyük problemimiz erken bahar dönemidir. Biz kışı atlatmasını atlatıyoruz. Kışı geçirmesine çok güzel geçiriyoruz ama o erken bahar dönemine bir çözüm maalesef bulamadık. İnşallah bugün yiyecek kontrolünü yapacağım. Yani stok kontrolünü yapacağım. Şöyle erken bahar döneminin son günlerindeyiz. Bahar dönemi girdi girecek. Zaten bu hareketliliği arıda da görebiliyoruz. Şimdi arı bitki gibidir. Bitkide bir canlanma varsa demek ki bu arıda da canlanma olacak. İnşallah. Harika bir üçgül var. Harika bir üçgül olacak gibi. İnşallah güzel bir nasip alırız kendisinden. Güzelce nasipleniriz. Bitkide canlanma var. O zaman arıda da canlanma olacaktır. Arıda da hareketlilik vardır. Biz bugün stoklarını kontrol edeceğiz. Daha doğrusu edeceğim. Tek başımayım sanki böyle üç beş kişiymişiz gibi konuşuyorum bazen.
Katı beslenmeye geçeceğim. Bugün itibarıyla. Cep telefonu çekim yapıyorum. Tek elle çekim yapıyorum. Bazen tek elimle çalıştığım için. Bismillahirrahmanirrahim. Bu diğer elimizle çalışmak zor oluyor. Şu ballı çıtalarımızı yanlara atmıştık. Yanlara almıştık. Bak arı fırsat bulmuş, ne güzel gelip topluyor, iç taraflara doğru götürüyor. Taşımasını yapıyor iç taraflara doğru. Daha olduğu gibi duruyor. Fazla taşımamışlar. Bismillah. Arının hareketlerinde bugün çok bir anormallik var. Acayip bir anormallik var. Daha önce hiç karşılaşmadığım bir anormallik. Bu salkımdadır. Bu çözülmemiş. Daha az önce kaç tanesine baktım. Oldukça yayılmışlardı. Güzel görünüyorlardı. Bunun stoku, stoğu nispeten daha güzel. Bunun stresi de daha azdır. Ee, yavrumuz sökülmeye başladı. Allah'a şükürler olsun. Stok durumumuz da daha çok güzel. Açığı da var da pek görünmüyor. İnşallah bugün de fondan veriyoruz. Bugün on dokuz Mart Salı. Dediğim gibi doğada bir canlanma var. Arada da aynı şekilde hareketlilik var. Gece boyu bir yağmur vardı, bir yağış vardı. Anlatılmaz yani. Çok şiddetliydi. Burada olanlar bilir. Bu fondanımız da taze midir? Ondan sonra tazeliğinden midir? Markasından mıdır? Firmasından mıdır? Çözemedim. Çok yumuşak. Akışkan. Akıyor. Resmen akıyor.
Bir şey daha değinmek istiyorum. Daha önceki videomda özür dilemiştim. Evet, şimdi bu videom, videomda da teşekkür edeceğim. İnşallah. Yarın bize, bizim için neler hazırladığını bilmiyoruz, bilemeyiz. O zaman özür dilemek icap ederken şimdi teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ee, benim hakkımda, şahsi şahsiyetim hakkında fikirlerinizi aldım, geri dönüşleriniz geldi. Çok olumlu, güzel geri dönüşler aldığım için teşekkürlerimi iletiyorum aynı şekilde. İkinci kolonimi açtım. Bu salkımda değil, bu salkımı bozmuş. Anamız şurada da tek elimle yeterince çıtayı çeviremiyorum. Şimdi anamızın bütün marifeti bu çıtada olacak. Evet, genişleme var. Dış taraftaki ballı çıtalarımızdan topladıkları balları yavrunun alanlarına, yavrunun etrafına doldurmuşlar. Ee, ve ufak ufak gelişme de var, genişleme var. Gelişme olmaz şimdi, sadece gelişmenin yolunda olurlar ancak. Bu gelişmenin kendisi değildir. Ama gelişmeye geçen yolda da. Büyüklerimiz daha önce çok güzel tecrübe etmişler. Bu mevsimleri daha önce Rumi takvimleri kullanıyorlardı. Bugünlerde özellikle ne diyorlar? Koca karı soğukları. Koca karı soğukları tam geride bıraktık dün itibariyle. Ee, önümüzde iki, iki gün daha var. Bu sefer de Nevruz kutlamaları başlıyor. Baharın gelişini müjdeleyen Nevruz.
Adı altında bir kutlama yapılacak. Ondan sonra biz de ne yapıyoruz? Bunları fırsat bilerek arılarımıza direkt müdahale yapıyoruz. Yırtılmıyor ya. Tekelli olunca yine zor oldu. Arı çok saldırgan. Aynı zamanda çok yağma da yapıyor. Aşırı bir yağma var. Havaların elverişli olmadığından mıdır? Yeterince açılamadığından mıdır anlayamadım inşallah. Ondandır ya, yoksa sezon boyunca devam eder. Bu tür durumlarda poşet kapanma ihtimali varsa şöyle bir çözüm bulabiliriz. Üzerinden, çıtanın üstünden söktüğümüz mumu poşetlerin birleşmemesi için, bu poşet kalındır. Arı bunu yırtamaz. Arının ulaşabilmesi için, bu uç kısımlarının birbirine değmemesi için, arının oradan rahat girip çıkabilmesi için mumdan istifade ettik. Evet, bir videonun daha sonuna geldik inşallah. Ramazan ayındayız. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Şunun şurasında erken bahar dönemin başındayız inşallah. Ee, daha geçmedik. Ee, geçme geçeceğimiz için şimdiden hazırlığımızı yapıyoruz. Arımızı beslemeye başladık. İnşallah Rabbim mu- muvaffakatler ihsan eder. Herkese hayırlı Ramazanlar inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıkta kalın, sağlıcakta kalın.